Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer Başkanlığında düzenlenen Merkez İçme Suyu, Kanalizasyon ve Şebeke Yapım İşleri Koordinasyon Toplantısı, AFAD İl Müdürlüğü toplantı salonunda gerçekleştirildi. Programın açılış konuşmasını yapan Vali Mükerrem Ünlüer, şehrin altyapısıyla ilgili sorunları konuşmak için bir araya geldiklerini ifade etti. Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel ise toplantıda, Kahramanmaraş Su ve Kanalizasyon İdaresi ile Devlet Su İşleri İl Müdürlüğü tarafından kentte yürütülen çalışmalar hakkında sunum yaptı.
Altyapı meselesi ilimizde uzun süredir konuşulan bir mesele, deprem öncesine dayanan bir mesele. Büyükşehir Belediye'miz bu konuyla ilgili ciddi çalışmalar yaptı ve belli bir noktaya kadar getirdi. Birazdan da Sayın Başkanımız bu konuda gelinen noktayı da bizlere özetlemiş olacak. Bizim amacımız, buradaki amacımız tüm yatırımcı kuruluşlarımızla beraber bu süreci en iyi nasıl atlatabiliriz? Vatandaşımızı sıkmadan, sorun yaşatmadan bu altyapı çalışmalarını nasıl yapabiliriz? Diğer kurumlarımızın altyapılarına zarar vermeden bu süreci nasıl yapacağımızı, nasıl hızlı yapacağımızı birlikte tartışalım diye toplandık. Kuracağımız mekanizmayla da inşallah herhangi bir sorun yaşamadan çok kısa sürede vatandaşımızın bu hizmeti almasını sağlayacağımızı düşünüyorum ben.
İnşallah şehrimizde 2 sene içerisinde bitireceğimiz çalışmalarla şehrimizin tüm altyapısını %60 oranında yenilemiş olacağız. Hem içme suyunda hem de kanalizasyon altyapısında yeni deprem sonrası oluşan yeni yaşam alanlarında da altyapı sıfırlanmış olacak inşallah. Bugün şehir genelinde altyapı çalışmalarının %35 seviyesine gelmiş durumda. Kayıp kaçak oranlarımız da %70'lerden %60'larına indiğini öngörüyoruz. İnşallah içme suyu alanında özellikle Kısık Barajı, yine ülkemizin aşırı kurak bölgesinde yer alan şehrimizin acil içme suyu ihtiyacını karşılamak için Kılavuz'dan Ayvalı Barajı'na içme suyu temini, kuzey ilçelerimiz için Akdere projesi önemli içme suyu projelerimizden. Yine kanalizasyon anlamında da ilçelerimizin su havzalarını ve doğayı koruyacak atık su arıtma tesislerimizin yapımına da hızla sürdürüyoruz. Nurhak ilçemizde tamamladık. Çağlayancerit, Ekinözü, Andırın arıtma tesislerimizde bitme aşamasına geldi. İnşallah bir tek Göksun ilçemiz kaldı. Göksun ilçemizi de inşallah programa aldırdığımız takdirde atık su arıtma tesislerimizin tamamını da ilçelerimizde bitirmiş olacağız.
Bu yaptığımız ve yapacağımız yatırımlarla inşallah Kahramanmaraş Türkiye'nin en yeni, en modern ve sağlam altyapısı ve işletme teknolojilerine kavuşmuş belki de şehir olmuş olacak. Bu alanda da hem bölgeye hem de Türkiye'ye örnek bir şehir olmuş olacağız. İnşallah merkezde yapacağımız altyapı projeleriyle içme suyunda %50, kanalizasyonda %45, yağmur suyunda da %40 oranında altyapımızı yenilemiş olacağız. 671 kilometre içme suyu hattı, 590 kilometre kanalizasyon hattı, 61 kilometre yağmur suyu hattı ve 21 adet de içme suyu deposu ile bu çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Bu çalışmalarımızın çoğunu biraz önce de bahsettiğim gibi hibe kapsamında yapıyoruz. 200 milyon euro değerinde bir çalışmadan bahsediyoruz.